Evet arkadaşlar, dersimize giriş videosu olan birinci videoda eğitim sisteminde ölçme ve değerlendirme faaliyetlerinin görevleri hakkında konuşmuştuk. İkinci videomuz olan bu videoda ise değişken kavramı ve değişken türlerine değineceğiz. Şimdi ilk videomuzdan bazı kesitler sunarak değişken kavramına kadar ilerliyorum arkadaşlar. Evet. Değişken kavramı üzerinde durmamızın sebebi ölçme kavramının temelini oluşturuyor olmasıdır. Haliyle tüm dersin temelini oluşturan ve derse adını veren ölçme ve değerlendirme kavramında kullanılacağı için değişken kavramını öğrenmek bizim için önem arz etmektedir arkadaşlar. Değişken kavramının isminden de yola çıkarak düşünürseniz, değişken demek sabit olmayan, farklı değerler alabilen özellikler demek. Kitabi tanımı ise bir durumdan diğerine, yani bir bireyden diğer bireye, bir nesneden diğer nesneye, bir varlıktan diğer varlığa farklılık gösteren özelliklere biz değişken diyoruz arkadaşlar. Etrafınızdaki insanları veyahut da etrafınızdaki varlıkları incelediğinizde bir varlıktan diğerine birçok farklı özellik olduğunu görebilirsiniz. Ve bahsi geçen bu özelliklerin iki farklı nesnede farklı değerler alabileceğini de yine görebilirsiniz. Değişkenler gözlemden gözleme de farklı değerler alabilir. Genel olarak değişken örneklerini gündelik hayatımızda karşılaşabileceğimiz örneklerini verirsek, boy uzunluğu, cinsiyet, yaş, kütle, hacim ve benzeri özellikleri değişken olarak sayabiliriz. Pek tabii eğitim sistemi içerisinde sizlerin sınavlardan almış olduğu puanlar, sınavlarda yapmış olduğunuz doğru sayıları, efendim bir maçta gösterdiğiniz performans ölçüleri, asistler, sayılar, goller de farklı özellikler alabilen özelliklerdir. Yani değişkenlerdir. Peki, şimdi bir soruyla devam edelim. Bu görmüş olduğunuz kare, her bir kenarı iki santimlik bir karedir. Şimdi ben burada konuşurken sizlere bu karenin alanını sorduğumda, ekran başında bu videoyu izleyen herkes için bu karenin alanı A çarpı A, yani bir kenar çarpı diğer kenar olmak üzere dört santimetre kare çıkacaktır. Dolayısıyla hiç kimse şu anda ekranın sol tarafında görülen karenin alanı için dört dışında bir şey söyleyemeyeceği için işte bu değer bir Sabit olacaktır. Yani sizlere verilen özelliklerin durumları bu örnekte olduğu gibi sınırlandırılmışsa işte o zaman artık değişkenlik özelliğini kaybettiği için onlara biz değişken diyemiyoruz. Dediğim gibi bu ekrandaki karenin alanı hepimiz için dört santimetre karedir. Dolayısıyla bu soruya herkes dört olarak cevap vereceği için bu bir değişken değildir. Bu bir sabittir. Yani gözlemden gözleme aynı değerleri alan özelliklere biz sabit diyoruz. Sorularda bununla ilgili böyle katakullili ifadeler gelebilir. Lütfen gelen ifadeleri dikkatlice okuyun arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz örnekler de yine sabit örnekleridir. En çarpıcı sabit örneğimiz pi sayısıdır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki senelerdir pi sayısı dendiğinde bizlere üç virgül on dört veya üç değerlerini söylüyoruz. Bu durum pi sayısının kişiden kişiye veyahut da gözlemden gözleme farklı değerler alamayacağını göstermekte, bir başka ifadeyle sabit olacağını göstermektedir. Peki değişken dediğimiz şeylerin ne gibi türleri vardır? Değişkenler ilk olarak ifade etme biçimine göre iki alt başlığa ayrılmışlardır. Bunlardan ilki nicel değişkenler, ikincisi ise nitel değişkenlerdir. Değişkenler aldıkları değere göre yine ikiye ayrılmışlardır. Sürekli değişken, bir başka adıyla kesiksiz değişken, süreksiz değişken, bir başka adıyla kesikli değişkendir. Ö S Y M'nin en çok sevdiği soru tarzlarından biri olan değişkenlerin yine etki durumlarına göre dört alt başlığa ayrıldığı değişken türleri ise sırasıyla bağımsız değişken, bağımlı değişken, kontrol değişkeni ve karıştırıcı değişkendir arkadaşlar. Şimdi sırayla biz bu değişkenleri görelim. İfade etme biçimine göre değişkenler nicel ve nitel olarak ikiye ayrılıyordu. Nicel değişkenin ne demek olduğunu, nitel değişkenin ne demek olduğunu düşünürken lütfen bu kelimelerin anlamlarını düşünün. Nicelik demek sayısal bir ifade demektir. Nitelik demek ise ne demektir arkadaşlar? Daha çok sayıdan ziyade o ölçülen nesnenin veya kişinin niteliği, yani sıfatlarla sözel şekilde ifade edilen özellikleri demektir. İşte bu nedenle nicel değişkenler için sayısal anlam içeren değişkenler, nitel değişkenler için ise sıfat veyahut da sözel ifadelerle ifade edilen değişkenler gibi düşünebiliriz. Tanımlarını tekrar edersek nicel değişkenler bir değişkenin sayıyla ifade edilme biçimidir ve sayıyla ifade edildiği için azlık çokluk anlamı veyahut da matematiksel işlem yapılabilir niteliği olmalıdır. Mesela boy, kütle, zeka puanı, tutum puanı, sınav puanı gibi. Bakın bu ekrandaki örneklerin tamamı gündelik hayatımızda sıklıkla sayı olarak ifade edilmektedir. Yani aklınıza şu gelmesin. Hocam bu kız şişman bir kız dedim. Bu ifadede bir sayı yok ama nasıl oluyor da kütle nicel oluyor? Arkadaşlar gündelik hayatımızda ifade ediliş tarzları tabii ki değişkenlik gösterse de sıklıkla bir insanın boy uzunluğu konuşulurken santimetre veya metre cinsinden, bir insanın kütlesi, bir nesnenin kütlesi konuşulurken kilogram cinsinden konuşulur. Yine çok zeki, efendim düşük zekalı gibi ifadelerle bir insanın zekasını konuşabiliyorken ancak bu ifade yani zeka puanı sıklıkla birçok kişi tarafından sayısal olarak ifade edilmektedir. Dolayısıyla biz kendi tarzımızı değil, burada genel olarak ifade ediliş tarzından bahsediyoruz. Nitel değişken ise dediğimiz gibi bir değişkenin sembol veya sıfatlarla yani sayısal olmayan sözel ifadelerle ifade ediliş tarzında olması durumudur. Mesela cinsiyet sayısal bir anlam içermez. Kadın ve erkek gibi. Coğrafi bölge. Ülkemizde yedi tane coğrafi bölge vardır. Bunlar sayısal bir anlam içermeyeceklerdir. Saç rengi, medeni durum, alınan ders, okunan okul, okunan bölüm gibi birçok nitel değişken de sayabiliriz arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi nicel değişkenler azlık çokluk belirtirken nitel değişkenler azlık çokluk yani herhangi bir şekilde matematiksel bir karşılık belirtmezler arkadaşlar. Şimdi burada bir soru aklımıza geldi. İl plaka kodu, T C kimlik numarası, öğrenci numaraları, futbolcu forma numaraları nitel değişken midir, nicel değişken midir? Şimdi burada sıklıkla düştüğümüz en önemli hata, abi il plaka kodu sayı var, niceldir. T C kimlik numarası sayı var, uuu niceldir. Öğrenci numaraları abi sayı var, niceldir. Futbolcu forma numaraları bir, iki, üç, dört abi kesinlikle niceldir.
Niye? Çünkü şu anda ekranda görmüş olduğunuz, görmüş olduğunuz değişkenlerde hep sayı vardır. Kafanızda direkt sayı olan her değişken niceldir şeklinde bir kodlama yapmayın arkadaşlar. Sayı olarak ifade edilse de sayısal bir anlam içermeyen değişkenler de mevcuttur. Mesela bu ekranda gördüğünüz değişkenleri düşündüğünüzde hiçbiri sayısal anlam ifade etmezler. Örneğin sıfır bir plaka kodlu Adana şehri, sıfır iki plaka kodlu Adıyaman şehridir. E şimdi birisi iki, birisi bir diye Adıyaman'ın Adana'dan üstün mü olduğunu söylüyoruz? Veyahut da sıfır bir artı sıfır iki sıfır üç yapmaktadır. Yani Adana artı Adıyaman Afyon mu yapar arkadaşlar? Veyahut da T C kimlik numarasına bakarak diğer insanlardan daha üstün olduğunu söyleyen bir kişiyle karşılaştınız mı hiç? Ya da öğrenci numarası için düşünelim bunu. Ya da mesela doksan dokuz numaralı formayı giyen adam diğerlerinden çok daha mı büyük? Ya da çok daha mı iyi? Kaleciler hep bir numarayı giydikleri için takımın en kötüleri mi oluyor? Gibi gibi. Yani işte bu ekranda görmüş olduğunuz değişkenler sayısal olarak ifade edilmiş gibi gözükse de sayısal bir anlam ifade etmediklerinden dolayı, yani karşılık olarak matematiksel bir olay olmadığı için ya da bir azlık çokluk belirtmediği için nitel değişkenlerdir arkadaşlar. Aldıkları değere göre değişkenler ise yine az önce söylediğimiz gibi ikiye ayrılıyordu. Bunlar sürekli değişkenler, süreksiz değişkenler. Şimdi değişkenleri düşündüğünüzde her bir değişken için sayı doğrusu üzerinde belirli aralıkların tanımlanmış olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin il plaka kodları az önceki örneklerimizden biri sıfır bir ile seksen bir aralığındadır. Siz bunu sayı doğrusunda gösterebilirsiniz. Veyahut da coğrafi bölgeler, ne demiştik? yedi tane coğrafi bölge var demiştik. yedisini de ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Sayı doğrusu üzerine yerleştirebilirsiniz. Bunun dışında mesela sınav başarı puanları genel olarak söylüyorum sıfır ile yüz arasında değer alabilir. Yani siz yine sınav puanı değişkenini sayı doğrusu üzerine yerleştirebilirsiniz. Başka örnekler verelim. Gördüğünüz gibi cinsiyet değişkenini kadın erkek gibi sayı doğrusu üzerine yerleştirebilirsiniz. Maaş değişkenini sıfırdan başlayıp artı sonsuzluğa giden bir şekilde sayı doğrusu üzerine yerleştirebilirsiniz. Futbolcu forma numaralarını birden doksan dokuza kadar yine sayı doğrusu üzerine yerleştirebilirsiniz. Burada anlatmak istediğimiz şey her değişkenin değerleri sayı doğrusu üzerinde gösterilebilir arkadaşlar. Peki sürekli ve süreksiz isimleri ya da kesikli ve kesiksiz isimleri nereden gelmektedir? Niye biz sayı doğrusunu konuştuk hocam? Eğer bir değişken sayı doğrusu üzerinde kendisi için tanımlanmış aralıktaki tüm değerleri alabiliyor ise sürekli değişken, bir başka ifadeyle kesiksiz değişken. Eğer bir değişken sayı doğrusu üzerinde kendisi için tanımlanmış tüm değerleri alamıyor ise süreksiz ya da kesikli değişken olarak ifade edilebilir. Mesela maaş sürekli bir değişkendir. Mesela sınav puanı sürekli, zeka puanı sürekli, tutum puanı sürekli birer değişkendir. Ancak cinsiyet, kardeş sayısı, medeni durum veyahut da sahip olunan araba sayısı kesiksiz değişkenlerdir arkadaşlar. Nasıl yani? Şimdi geri gidelim bir önceki slaytımıza. Burada görmüş olduğunuz değişkenler üzerinden örneği konuşalım. Mesela cinsiyet değişkeni için konuşalım. Cinsiyet değişkeni sayı doğrusunda iki tane değer alabilir. Kadın, erkek. Bu iki değer dışında herhangi başka bir değer alamayacaktır. Dolayısıyla yani kendisi için tanımlanan aralık olan kadın ve erkek aralığında başka bir değer alamayacağı için cinsiyet kesikli yani süreksiz bir değişkendir. Bu kesikli ve süreksiz adı nereden geliyor? Bakın arkadaşlar, sayı doğrusu kesik yiyor. Kadında birinci kesiği yiyor, erkekte ikinci kesiği yiyor. Bir başka ifadeyle bu iki değer arasındaki başka değer alınamadığından süreksiz oluyor sayı doğrusu. Peki maaşa bakalım. Sıfırdan başlıyor, artı sonsuza kadar gidiyor. Bir kişinin maaşı şu sayı doğrusu üzerinde aklınıza gelebilecek her parayı, her noktayı alabilir. Örneğin iki bin dört yüz bir lira yedi yüz yetmiş yedi kuruş olarak maaşınızı alabilirsiniz. Bunun dışında on bin olarak maaşınızı alabilirsiniz. Efendim on beş bin yedi yüz elli e, T L olarak maaşınızı alabilirsiniz. Veyahut da yirmi bir bin iki yüz otuz altı virgül yedi yüz on iki T L olarak maaşınızı alabilirsiniz. Bir başka ifadeyle maaş değişkeni için, yani sürekli bir değişken olan değişkenler için şu sayı doğrusu herhangi bir şekilde kesintiye uğramaz ve sürekli olarak devam eder arkadaşlar. Son olarak futbolcu forma numaralarına baktığınızda hiç buçuklu futbolcu forma numarası gördünüz mü? Veya bir virgül yetmiş beş olan bir forma numarası gördünüz mü? Göremezsiniz. Dolayısıyla futbolcu forma numaraları kendisi için tanımlanmış bu aralıktaki belirli değerleri alabilir. Mesela bir olur, iki olur, üç olur, dört olur, beş olur, altı olur, devam eder böyle. Ama mesela on bir nokta iki yüz elli olmaz. Efendim on üç buçuk olmaz. on yedi virgül yedi yüz elli yedi olmaz. Dolayısıyla forma numarası değişkeni için bu sayı doğrusu kesintiye uğrar. Yani kesikli hale gelir. Yani süreksiz bir pozisyona gelir. İşte bu isimler buradan gelmektedir arkadaşlar. Değişkenleri sürekli mi süreksiz mi kontrol etmek için bir sayı doğrusuna alabileceği değerleri yazarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Son değişken türü Ö S Y M'nin sevdiği dediğimiz değişken türü etki durumlarına göre değişkenler. Bunlardan en önemli ikili bağımsız ve bağımlı değişkenlerdir arkadaşlar. Şimdi bağımsız ve bağımlı değişkenlerin tanımlarına geldiğimizde anahtar kelimemiz burada etkidir. Farklı bir değişkeni etkileme durumu olan size verilen metinde bir başka değişken üzerindeki etkisi araştırılan, yani etkileyen değişken şeklinde ifade edilebilen değişkenlere bağımsız değişkenler denilmektedir. Bağımlı değişkenler ise adında var, bağımlı, bir şeye bağımlı olması lazım. Farklı bir değişkenden, yani bağımsız değişkenden etkilenen durumda olan, yani kısaca etkilenen değişken dediğimiz değişkenlere ise biz bağımlı değişkenler diyoruz. Akademik çalışmalarda arkadaşlar bir yöntem deneneceği zaman bağımlı ve bağımsız değişken olarak mesela değişkenler isimlendirilebilir.
Kontrol ve karıştırıcı değişkenin tanımlarına geldiğimizde ise bağımlı değişkeni etkileyebilen çalışmalarla literatür dediğimiz daha önce yapılmış bilimsel çalışmalar sonucunda bizim ele alacağımız bağımlı değişkeni etkilediği kanıtlanmış olan ancak yapacağımız çalışmada etkisini kontrol ederek onu ele almayacağımız değişkenlere kontrol değişkenleri diyoruz arkadaşlar. Karıştırıcı değişken ise bağımlı değişkenimizi etkilediği halde bizim de çalışmamızda, yapacağımız bilimsel çalışmada ele almayacak olmamıza rağmen etkisini kontrol altına alamadığımız değişkenlerdir. Şimdi bir örnek üzerinde bu değişken türlerine değinelim. Metni okuyorum sizler için. Öğrencilerin derse karşı tutumlarına öğretim yönteminin etkisini incelemek isteyen araştırmacı bir araştırma planlamıştır. Buna göre birinci ve ikinci gruptaki öğrencilere ön ve son test olmak üzere bir tutum ölçeği uygulamıştır. Gerçekleştirilen öğretimin sonunda buluş yoluyla öğretimin sunuş yoluyla öğretime göre öğrencilerin tutumlarına olumlu etki yaptığını belirlemiştir. Yani burada kısaca bir bilimsel çalışmanın özeti verilmiş. Bir tane araştırmacı burada neye bakıyor arkadaşlar? Yöntemin tutuma olan etkisine bakıyor. Yöntemin tutuma olan etkisine bakıyor. Dikkat! Yöntem kimi etkiliyor? Tutumu etkiliyor. Yani yöntem burada bağımsız değişkenimiz, yani etkileyen değişkenimiz. Yöntemden etkilenmekte olan tutum ise bağımlı değişkenimiz. Şimdi ve bazı bir diğer bilgiler vermiş. Biz bu bilgilere göre mesela konuşalım. İki tane grubu var. Vatandaş ne yapıyormuş? Ders işlemeden önce birer ön test yapıyor her iki gruba da. Bu gruplardan birine sunuş yoluyla öğretim yöntemini, diğerine buluş yoluyla öğretim yöntemini kullanıyor ve sonrasında tutumlarını tekrardan son test yardımıyla ölçüyor. Tutum ön testi, tutum son testi dediğimiz şey şu. İşte ben matematik dersini severim. Matematik dersi beni heyecanlandırır. Matematik dersine girmekten hoşlanırım. Matematik sorusu çözmek hoşuma gider tarzında ifadeler içeren, sizlerin de muhakkak daha önce doldurmuş olduğu işte bu bir, iki, üç, dört, beş şeklinde puanlanan, kesinlikle katılıyorum, katılmıyorum gibi ibareleri olan ölçme araçlarıyla ölçülen özelliklerimiz arkadaşlar. Tutumla kastımız bu kısaca.
Vatandaş bunu iki kere uyguluyormuş öğrencilere. Dikkat edin, burada ne yapıyor bağımsız değişken yöntem? Bir gruba başka, bir gruba başka oluyor. Yani biz burada ne yapıyoruz? Yöntem deniyoruz. Birinci grupta sunuşu, ikinci grupta buluşu uyguluyoruz ve biz ne yapıyoruz? Öğretim yöntemini deniyoruz. Nasıl deniyoruz? Tutuma olan etkisine bakarak deniyoruz. Az önce de söylediğimiz gibi tutumun etkisine bakıldı, özür diliyorum. Yöntemin etkisine bakıldığı için yöntem bağımsız değişken, değişimi gözlenen yani bağımsızdan etkilenen değişken olduğu için tutum ise burada bağımlı değişkendir. Peki hocam, kontrol ve karıştırıcı değişken nedir? Sizlere soruyorum şimdi. Ben açıklamadan önce biraz sizler düşünün. Bir öğrencinin derse karşı tutumunu, bir öğrencinin derse karşı tutumunu sadece yöntem mi etkiler arkadaşlar? Tekrar soruyorum. Bir öğrencinin derse karşı olan tutumunu sadece yöntem mi etkiler? Pek tabii ki Google'ı bile karıştırsanız, bilimsel çalışmalara baktığınızda bir öğrencinin tutumunu etkileyen birçok farklı faktör vardır. Cinsiyet, sınıf mevcudu, sınıf ortam koşulları, sosyoekonomik düzey bunlardan sadece bazılarıdır. Bakın dikkat edin. Bunları ben kendim sallamıyorum. Bunları ben kendim kafamdan ortaya koymuyorum. Bunlar daha önce yapılmış bilimsel çalışmalarla tutum üzerindeki etkisi kanıtlanmış olan değişkenler. Yani ben bunları ortaya koymadım. Bunlar daha önce bilim insanlarınca kanıtlanmış değişkenler. Peki kontrol ve karıştırıcı değişkenlere gelelim şimdi. Nasıl yapacağız abi? Kim hangisi kontrol? Hangisi karıştırıcı? Mesela iki tane grubumuz var. Ben her iki gruba da on beşer kız, on beşer erkek öğrenci koysam ne yapmış oluyorum? Cinsiyetin etkisini her iki grupta da eşit seviyeye getirmiş oluyorum. En azından öyle varsayabilirim. Niye? E her iki grupta da on beş kız, her iki grupta da on beş erkek var. Peki haliyle her iki gruba on beşer kız, on beşer erkek atınca sınıf mevcudu otuz olmuş oluyor. E bunu da eşit seviyeye getirdim. Her iki sınıfı da fakültemizin Z otuz dokuz nolu dersliğinde ders yapacağım. Dedim ki pazartesi günü saat on iki otuz ile on sekiz on beş arası birinci gruba, salı günü on iki otuz ile on sekiz on beş arası ikinci gruba Z otuz dokuz nolu amfide ders yapacağım. Amfinin sıra koşulları aynı. Ortam dediğimiz ısı, ışık, ses koşulları aynı olacak. Dolayısıyla ben sınıf ortam koşullarının da etkisini her iki grupta da eşdeğer seviyeye getirmiş oldum.
Ama sosyoekonomik düzeye bir türlü müdahale edemiyorum. Yani ne yapamıyorum? Öğrencileri şimdi mesela sosyoekonomik düzeyi yüksek diye sınıftan çıkarsam uygun olmayacak. Öğrencilerin sosyoekonomi düzeyleri düşük diye onlara katkı sağlayacak tekliflerde bulunsam uygun olmayacak. Yani etik açıdan sorunlar çıkacak. Doğru mu arkadaşlar? Dolayısıyla sosyoekonomik düzey değişkenini ben her iki grupta eşdeğer seviyeye getiremiyorum. Neden? Çünkü bu etik unsurlardan dolayı müdahale şansım yok. İşte bu nedenle benim müdahale ederek deneme yaptığım gruplardaki, bu ikiden fazla da olabilir. O yüzden öyle söylüyorum. Deneme yaptığım gruplardaki etkilerini eşdeğer seviyeye getirebildiğim değişkenler kontrol değişkenleri. Ancak deneme yaptığım gruplardaki etkisini elimde olmayan sebeplerden, yani etik sebepler olabilir ya da herhangi bir şekilde müdahale şansınız olmayabilir. Herhangi bir sebepten deneme gruplarındaki etkisini eşdeğer seviyeye getiremediğim değişkenlere biz karıştırıcı değişkenler diyoruz. Tekrar ediyorum. Deneme yapılan gruplardaki etkileri eşdeğer seviyeye getirilebilen değişkenlere biz kontrol değişkenleri, deneme gruplarındaki etkileri eşdeğer seviyeye getirilemeyen değişkenlere ise karıştırıcı değişkenler diyoruz. Arkadaşlar, karıştırıcı ismi buradan gelir. Yapmış olduğunuz bilimsel çalışmanın sonucunu karıştırır. Yani sizin salt bir şekilde burada çıkan sonucun denemiş olduğunuz bağımsız değişkeninizden kaynaklandığını söylemenizin önüne geçer karıştırıcı değişken. Niye? Çünkü kontrol edemiyorsunuz. Evet, değişkenler konusu da buydu. Temel kavramların temelini oluşturan değişken konusuna da noktayı koyduk. Bu videomuzda burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda ölçme kavramına ve ölçme türlerine değineceğiz. Görüşmek üzere.